Hey hey hey, what's up YouTube? Dostlarım, bugün omuz antrenmanı yapacağız. Bu videonun girişi tabi. Çoraplar nasıl? İnşallah faydalı bir videodur. Şimdiden kanala like atıp abone olun. Isınmakla başlayalım. İlk ısınıyoruz. Shoulder press'le başlıyoruz. Sikik. Spor yap lan. Hadi dinlenme yeter. Allah! Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah. Abi odaklanan. Hayat nasıl gidiyor? Spor yapıyor musunuz? Yapmıyor musunuz? Bakın saat kaç? Saat 7 amına koyayım. Bak kimse yok benden başka. Bu müziklerden telif yersem var ya. Dostlarım, şimdi dumbbell lateral raise'e geçtiğimde, yani ikinci hareketimizde zaten videoyu izlemiş olursunuz. Ben şu iki seti daha yapayım. Size de onu hemen çekerim. Bu arada antrenmanlarda 1,5 litre su içmiyorsanız en az yaptığınız bir spor bir sikime yaramıyordur. Protein yemeyin, su için daha iyi. Çünkü kasların %98'i sulardan oluşuyor. Çoraplarım nasıl? Abi şimdi ikinci hareket dumbbell lateral raise. 10 kilolarla yapacağım. İlk seti yaptım da kamera çekmemiş. Neyse, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok. Pump gözüküyor mu ya? Şimdi dostlar lateral raise yapacağız. 3 set 12 tekrar. Son set drop.
Abi şimdi raised front ya ön omuz çalışacağız işte, amına koyayım, ismini tam bilmiyorum. Şunu yapacağız. Bunda da aynı şekilde son set drop. <clears throat> İlk set 12 tekrar. Kası hissederek çalışın. Omzunu sakatlayabilirsiniz.
I've been loving everything you are. Your eyes alone are the brightest stars. I could stand you all night.
Abi dördüncü hareketimiz geldi. Şu gördüğün şey atıyorum burada, tamam mı? Fly makinesi göğüs. Bunu buraya alıyorsun sıfıra. Sonra elini buraya koyuyorsun. Hop, yana doğru açıyorsun. Hop, Ahmet Mars.
Just drinking in your Light. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky.
3 set 12 tekrar. Evet abi. Dostlarım abi. Antrenman sikiyor. Sakallar da çıkmıyor. Abi bu hareketi halatta da yapabilirsiniz. Zaten kanalda var. Ama ben bununla yapıyorum. Ben bu hareketi yapıyorum çünkü belim doğrulmuyor. Sizin de beliniz doğrulmuyorsa makinelerde çalışın yani. Kaldım geçinemedim.